altı yüz otuz bölüm program çektim. Birçok belediye başkanıyla, kaymakamla, birçok valimizle, iş insanlarımızla programlar yaptım. Ancak Çanakkale'de, Evreşe'de, yani şunu söylüyorum, vazgeçilmez ay yıldızlı bayrağımızdan alımız Evreşe için gece gündüz çalışıyor. Hakkı Uysal'ımız diyorum. Başkan dedi ki ben dedi traktöre çıkacağım Harun Bey dedi. Biz dedi devamlı halkın içindeyiz. Bir de dedi ekmeğimizin de peşindeyiz. Tarladan dedi ayağımızı asla kesmedik dedi. Olur başkanım dedim. Şimdi geldik. Başkanım buyurun. Başkanımızı şöyle bir alkışlıyoruz. Buyurun ya Allah bismillah. Yer var mı? Ben de gelebiliyor muyum? Eyvallah. Hakkı Uysal başkanımızla şöyle bir yolculuk yapacağız. Evreşe sokaklarında değerli dostlarımız. Evet, gördüğünüz gibi Sayın Başkanımızla birlikte traktöre bindik. Tarlaya doğru gidiyoruz değerli dostlar. Değerli izleyicilerimiz, gökyüzünden eksik olmasın yıldızımız, güneşimiz, ayımız, tarlalardan eksik olmasın başak başak buğdayımız. Hakkı Uysal Başkanım dedi ki sadece dedi traktöre binmekle olmaz dedi. Biz dedi elimizi, emeğimizi alın, terimizi dedi topraktan çıkarırız dedi. Bir de dedi belediye başkanı olarak biçer döver de dedi beni bir görün dedi. Şimdi başkanımı biçer dövere doğru uğurluyoruz. İşte size değerli dostlarımız buğday hasatı. Çanakkale'deyiz. Türkülere konu olan Evreşe yolları dar dar. Bana bakma benim yarim var. Ya Allah diyoruz, Bismillah diyoruz. Belediye binasının hemen altında belediyenin çok güzel bir tesisi var. İlerleyen dakikalarda bunu ekrana getireceğiz. Ama yaklaş Murat.
Selamun aleyküm.
Aleykümselam.
Nasılsın abi, iyi misin?
İyiyim, teşekkür ederim.
Böyle kameraya baktın kaldın.
E ne yapayım, o bakı çekiyor da ona bakayım.
O bakıyor, ben de ona bakıyorum be ya diyor ne?
Tamam yavrum, tamam oğlum, sağ ol.
Nasılsın abicim, iyi misin?
İyiyim hamdolsun oğlum.
İsmimizi lütfeder miyiz?
Yaşar Gür.
Yaşar Gür.
Evet.
Çok yaşayasın Yaşar abi.
Daha ne yaşayalım oğlum, seksen dört yaşındayız bundan sonra.
Kaç? seksen dört yaşındasın.
<laughs>
İnşallah doksan dördü de görürsün be Yaşar abi.
E Allah'ın verdiği ömür bu oğlum. Be, ne uzar ne kızar.
Değil mi?
Kısalır tabii.
Ne uzanır ne kısalır.
Ne kısalır. Bak.
Yaşar abi ne çorbası içiyorsun?
Kelle.
Kelle.
Kelle paça. Evet.
Diyorum, Allah Allah. İçerim diyorsun her sabah kelle paça.
Aşağı yukarı.
Tuttuğum takımla birlikte giderim maça. Peki burada kelle paça kaça?
seksen lira.
seksen lira. Ucuz abi.
Ucuz.
Başka yerde iki yüz elli üç yüz lira abi.
Yok bizde öyle yok. yüz lira falan Gelibolu'da. yüz yirmi lira. Burada seksen lira.
seksen lira.
Evet.
Devamlı içer misin? Her gün kelle paça içer misin?
Haftada beş altı gün içerim. Bir iki günde evde.
Ne diyorsun Yaşar abi?
E ne yapayım oğlum?
Yoksa sen böyle uzun yaşamanın sırrını önce yaradana sonra da kelle paça çorbasına mı bağlıyorsun?
Ya ne bileyim oğlum, ne bileyim.
He?
Ne bileyim ben.
Yengemiz sağ mı?
Yok, yalnızım.
Vefat etti.
Evet.
Ne zaman?
Üç sene oluyor.
Üç sene oldu. Yalnız Yaşar abi sen kendine çok iyi bakmışsın be.
Ne bakması ben, ben yok be, yok be sen.
Vallahi Yaşar abi. Millet yirmi beş yaşında otuz yaşında saç ektiriyor Yaşar abi. Allah seni saklasın nazardan.
Amin, teşekkür ederim. Sağ ol, Allah razı olsun.
Cildinin bu güzelliğini Evreşe'nin meşhur büyükbaş hayvanlarının paçalarından yapılan, kemik sularıyla sulandırılan, ağızları tatlandıran, dilleri ballandıran çorbasına bana kalırsa ona bağlıyorum yani.
İçiyorsun.
Doğru mu?
Evet, doğru.
Eyvallah. Bir yudumla bakalım Yaşar abi. Nasıl yudumluyorsun?
Teşekkür ederim.
Ya Allah bismillah. Hay maşallah. Allah nazardan saklasın. Yaşar abi yanında da acı biberi de eksik etmiyor. <laughs> Bakın değerli dostlar.
Evet, aynen.
Acı bibersiz olmaz mı diyorsun?
Ben sabahleyin illa bunu yiyeceğim yemekle.
Acı biber olacak.
Evet.
Bağırsakları mı canlandırıyor? Ne yapıyor?
Ne yapayım, öyle iştahımı açıyor, ondan yiyorum.
Peki Yaşar abi bu saçların dökülmemesini neye bağlıyorsun?
Ne bileyim oğlum, bizde dökülmüyor öyle işte herhalde. İrsi gibi bir şey bu.
Eyvallah. Yalnız mı yaşıyorsun şimdi?
Yalnız yaşıyor.
Çoluk çocuk?
Bak, sen sordun ben söyleyeyim tabii. Üç sene evvel çocuğum öldü elli yaşında.
elli.
İki gün sonra da üçüncü günde hanım öldü. Üç senedir yalnızım. Bir torunumla gelinim var, Gelibolu'da yaşıyorlar. Ben de buradayım. Daha onlara ihtiyacım olmadığı için tek başıma.
Tek başına. Sabah diyorsun bir çorba
Ya yemek işi kolay. Oluyor.
hallederiz diyorsun.
Halledil- hallediliyor.
Yaşar abi şöyle bir karıştır bakayım çorbayı.
Hay maşallah. Allah nazardan saklasın. Değerli dostlarımız, Çanakkale'ye gelirseniz, Evreşe'ye gelirseniz meşhur kelle paça çorbasını mutlaka içeceksiniz. Ama ben şaşırdım. Nüfusu iki bin olan bir yerde sanki iki yüz bin nüfuslu gibi bir tesis yapılmış.
Evet.
Doğru mu?
Doğru.
Yapanlardan Allah razı olsun.
Öyle derim.
Hizmet edenlerden Allah razı olsun diyoruz.
Evet, evet.
Yani değişik değişik sucuklar gördüm. Değişik değişik köfteler gördüm. İlerleyen dakikalarda bunları bu ahşap masalarda sohbetlerin tatlı, çiftçinin atlı, evlerin de ikişer katlı olduğu Evreşe'de Yaşar abimle birlikte inşallah anlatacağız.
İnşallah.
Eyvallah abi. Hem eşinin hem de Hakk'ın rahmetine kavuşan evladının mekanı cennet olsun.
Sağ ol oğlum.
Allah'ım sana da uzun, sağlıklı, huzurlu ömürler versin. Sen de iki günde bir böyle kelle paça çorbasını yersin diyorum abi.
Amin. İnşallah.
Abi ne güzel yürüyorsun ya. Selamun aleyküm. Bize dediler ki Evreşe yolları dar. E geniş geniş yürüyorsun abi. Nasıl olacak bu iş? Oo, Yaşar abi doksan yaşında saçı dökmemiş. Sizin yaş kaç?
Elli yedi doğumlu.
elli yedi doğumlusun abi. Ne yapıyorsun? altmış dokuz. altmış dokuz mu? altmış sekiz. Ya o bizim de kafa gitti abicim ya. Bir dakika abi, elli yedi doğumlu ne oluyor? elli yedi doğumlu
Altmış üç.
altmış sekiz, altmış sekiz. altmış sekiz, elli yedi doğumlu altmış sekizli olur. İsim ne abi?
Fahri. Fahri.
Fahri abi hep böyle yürüyor mu?
Evet.
Evreşe'ye. Öyle mi? Gel beraber yürüyelim Fahri abi ya. Evet, o meşhur türkü Evreşe yolları dar dar, bana bakma benim yarim var var demiş efendim. Fahri abiyle yürüyoruz abi. altmış sekiz yaşında kim demiş Evreşe'nin yolları dar diye. Otoban gibi vallahi. Yürüyorsun kimse yok abi, değil mi?
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.